Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Ee, bu e, internetsiz ikinci video arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün e, biriktirdik. Arkadaşım biriktirdi bana e, şunları. sekiz bin kupa da yaptı. Şimdi arkadaşlar ilk önce e, Emz alarak biraz Emz oynayacağım arkadaşlar. Şimdi Emz alıyoruz arkadaşlar. Bu birinci karakterimiz. Ve arkadaşlar sekiz bin kupalı Emz'i aldık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir Emz'le maç atacağım. Bir de arkadaşlar Mortis'i maxladım, göstermiş miydim? Maxladım yani, maxladım, yıldız gücü falan oldu. Yıldız gücü açılabilir. Şöyle bir Emz'le oynayalım abi. Tek hesaplaşma arkadaşlar. Yedik arkadaşlar. Şey, Emz'in bu mu? Eh, güzel. Şöyle, şöyle gidiyorum ben. Tamam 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 tamam. Tamam sen öldün, çık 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 çık. Öldün, çık bro. Ama ya nasıl ya? Sende kadar menzili var bunun da ya. Sen öl. Elleme. Sen bir çık abi. Sen bir çık. Gider misin? Baklılık yapalım abi. Tamam. Arkadaşlar ya çok iyiyiz. Bugün arkadaşlar kutu da açacağım. üç tane yine. Yarın da bir mega kutu açacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar üç tane kutudan karakter çıkarsa çok mutlu olacağım. Veya yıldız gücü. Yıldız gücü de çıkabilir. Ne bileyim. Yıldız gücünü de istiyorum yani Mortis'in. Aha şurada adam var abi. İnşallah kapışın. Şöyle seni alayım. Goodbye. Arkadaşlar güzel. Bir maç kazandık. Çok güzel. En bizim maç kazandık abi. Zaten kolaydı. Rütbe atlama on veriyor. dokuz bin de ne veriyor? dokuz bin de herhalde arkadaşlar şey veriyor. Mega, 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 mega. Hep mega vermesi yani iyi, mega büyük, mega büyük, mega büyük, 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 mega büyük. Arkadaşlar şöyle bir başlayalım biz. Bir elimize maç daha atalım. Arkadaşlar video on dakika olsun. Arkadaşlar bir kutuları açmaya başlayacağım.
Kutulardan bir şey çıkmayacağına eminim yani. Boşuna umutlanmam. Boşuna umutlanmak istemiyorum. Ben sadece şey istiyorum. Gıcık ultili. Veya Leon. İkisinden biri çıksın abi. Çıldıracağım. Arkadaşlar diğer videomu izlemişsinizdir. Bibi çıkıyor. Şöyle sen geber. Yavaşla bro. Alırdım normalde ama açtım. Sen şöyle böyle bakayım. Ya abi yakınına girdim. Ay. Hayır. Run abi. Şey bir anlayayım. İşte şey var. Anla orada. Şunu söyleyelim abi. Evet arkadaşlar şöyle gidiyorum. Bakın burada adam varmış. Şöyle şöyle kontrol edeyim. Şöyle seni alayım ben şöyle. Üçlü vurduk. Güzel. Arkadaşlar şu an harika gidiyoruz. Şurada bir tane noob var. Alayım mı seni noob? Ya da alayım ya tamam. Neyse. Şeyi mi alsam? Değil mi? Ben şöyle, şöyle alayım. <laughs> Şöyle böyle aldık şunu da. Aldım. Bir numarayız. Çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar hmm, yarın kırka geçeceğim. Efsane olacak. Arkadaşlar. Buradan iki yüz jetonum ve şeyimi alacağım. Ee, şeyi. Jack'i yedi sekiz seviye yaptı arkadaşım. Ee, iki yüz jeton ve mega kutu alacağım abi. Önceki sezona bakalım. Aga be. Aga be. Tüccar ya. Çok yaklaşmışız. Ama neyse şimdilik. Evet arkadaşlar şöyle bir maç daha atıyorum ben. Video on dakika olsun arkadaşlar. Kutuları açma başlayacağım. Arkadaşlar e, açıklamaya yani linke açıklamaya şey koyacağım. Discord'un linkini koyacağım. Discord, Discord uygulamasını indirip o linke basıp tık, katılabilirsiniz abi. Benim şeye. Discord'a. Şöyle sen eziksin. Ezik ezik noob noob. Şöyle bir şunu alalım abi. Şunu da aldım.
bir, iki, üç, dört şöyle vuralım. Abi şöyle vuralım abi arkadaşlar. Arkadaşlar hayır arkadaşlar hayır. Arkadaşlar imkansız ama. Ben duvarın arkasına geçtim. Arkadaşlar elimizi bugün bir beş rütbe yaparız bence. Kutulara arkadaşlar yaklaşıyoruz. Az bir şey süremiz kaldı. Bir dört dakika falan kaldı. Arkadaşlar üç dakika sonra kutuları açacağız. Arkadaşlar siz de yorumlara hangi, nasıl bir karakter, hangi karakter çıkacağını yazarsanız abi. Hem belki çıkmayabilir, belki çıkabilir. Ne bileyim abi ya. Ben şu an Leon istiyorum veya Gıcık Ultili. Siz Gıcık Ultili'nin arkadaşlar ne olduğunu biliyorsunuzdur. mister P. Bilmeyen de vardır belki. Aslında bilmeyen yoktur. Gıcık Ultili bayağı meşhur. Vurma bana. Abi adam efsane nişan aldı ama. Nereye gittiğimi biliyordu abi. Ve arkadaşlar güzel. Mükemmel. Arkadaşlar size üzücü bir haberi söyleyeyim. Ee, ben demiştim ya tabletten videolar gelecek diye. İşte arkadaşlar o maalesef olamayacak. Çünkü e, benim Brawl Stars hesabım engellendi. Açmaya çalıştım. Her şeyi yaptım. Ama maalesef bir işe yaramadı. Elimden geleni yaptım. Ama maalesef arkadaşlar e, açamadım hesabı. Bir sürü her bilgiyi verdim abi. Ama açmadılar. Engelle. Kalıcı olarak ban yemişim abi. Ha şöyle öl abi. Ölür müsün? Tamam. Şunları da yavaşlatayım. İkiniz de ölün şöyle. Arkadaşlar bu da öldü. Ve Emz abi kaçtı şu an? dört. on dört oldu abi. Bugün arkadaşlar Emz ben sadece beş yapacağım. Son maçımız arkadaşlar. Bir dakika sonra kutuları açmaya başlayacağız. Siz de hem yorumlara e, hangi karakter çıkacağını yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar bir de yarın canlı yayın yapabilirsem yapacağım. İnternet çünkü kötü, burada canlı yayın yapamayabilirim.
Hemen arkadaşlar. Üçlü mü atsam? Tamam, üçlü atayım şöyle. Buraya beleş yük alımı vermişler. O, teşekkür ederim Rosa, seni aldığım için şöyle. Rico, sen de mi alınmak istiyorsun şöyle? Tamam, sen de öldün. Arkadaşlar Rico da, Rico'yu da avladık. Arkadaşlar şöyle bir işaret yapalım. Jackie'yi alalım abim. Tamam, şöyle vuralım. Jackie gelirsen ölürsün. Senin yükünü alayım ben şöyle. Jackie gel lan. Ne oldu lan Jackie? Seni şöyle öldürdüm. Evet arkadaşlar, onu ultimle öldürdüm. Harika. Hay bana gelmesiyle olur. Üstüme atlarsan. Abi sıkıştı. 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 Ha not. Arkadaşlar tepeye kabul etmedin değil mi? Sen ne vicdansız herifsin lan. Allah.
Neredesin abişim? Abişim.
Video çekiyorum. Evet arkadaşlar. Harika. Ve Emz artık beş arkadaşlar. Video on bir dakika oldu arkadaşlar. Şimdi artık arkadaşlar kutuları açmaya başlayabiliriz. İlk kutum.
Şimdi böyle arkadaşlar abim ne yaptığını göreceğiz.
Yazmadı. Açıyorum. Ve arkadaşlar son kutu.
Abim çok iyi bir abi.
Susar mısın? Evet arkadaşlar. Ve elli iki yazdı ve arkadaşlar hiçbir...
Sen susmuyorsan ben de susmuyorum.
Bir saniye arkadaşlar, bir saniye.
Şimdi
Evet arkadaşlar geldim. Huysuz benim şeyimi, sinirlerimi bozdu.
bit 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 bit.
Bir saniye. Evet arkadaşlar. Kardeşimin iyice sinirlendirdi.
Hiç açmadım yaptıklarım.
Evet arkadaşlar, görevlere bakalım.
Artık istediğim kadar.
Görev pen var abi. Kutuları açtık, maalesef olmadı arkadaşlar bir şey. Biraz şey oynayalım. Kaç düşman yok etti? Hı, tamam iki. Şöyle bir yapalım. Ya da Emz mi oynayalım? Şu Emz oynayalım. Şöyle savaş topu. Yenelim. Mükemmel gidiyoruz. Şöyle işini bitirelim senin.
Evet arkadaşlar çok iyi. Atsana, şeyin gitmiyor. At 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 bana.
Sağlam alalım.
Şuna bir şuna. Geberin.
Singa. Sana bir eşya vereyim, al onu. Olur mu? İyi mi?
Orada bir tane ona. Ve arkadaşlar gol olsaydı abi. Oh my diyorum, başka bir şey. Man bro. Evet arkadaşlar harikayız. Yani aslında hiç harika değiliz. Bizim adamlar noob'dan başka bir şey. Bunu yerseniz sizi öldürürüm bakın. Şöyle öyle abi. Bana o vuracak Rosa. Kesin abi ölmedim. What ya, nasıl ölmedim?
Maşa almadım. Çatalla çevirin.
İkilik beş yüz vurduk ve ben öldüm abi. Abi ölürseniz sizi öldürürüm. Ölürseniz sizi öldürürüm.
Bir de kavun alalım şeyden ya.
Zaten ölmüşler ki. Abi noobsunuz, eziksiniz.
Süzme yoğurt. Süzme yoğurt alalım anne. Bir de kavun alalım buradan keseriz. Çakmak alalım yanında.
Şu vuruyorum. Şöyle yavaşlatayım şunları. Ve arkadaşlar nice gol attı. Güzel. Güzel bir gol attık. Sen hiç güzel değildi. Abi çok noobsunuz. Yemin ederim nooblar abi. Arkadaşlar öldüler ve bu maçı kazandık. Mükemmel oldu. Arkadaşlar Pam ile son bir maç atacağım. Emz ile arkadaşlar son bir tek hesaplaşma atacağım. Sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çünkü e, yani hep on beş veya on yedi dakikalık videolar çekeriz ya. on beş, on altı, on yedi dakikalık videolar çekiyoruz arkadaşlar biz. Hani hiç yirmi dakikalık çekmedim. Bir tane çektim ama yayınlanmadı. Yani şey olmadı. Gülmeme challenge çekmiştim.
Altı ay sonra evin borcu bitiyor. Birikmişler var biraz kenarda. E şimdi kira da geliyor oradan.
Ama arkadaşlar yirmi dakikalık olduğu için olmadı. Şöyle bir tane vuralım. Ya iğrenç ya. Yakınına gelip vurmak kötü.
Arkadaşlar. Sen öldün çık bro. Öldün çık bro.
Tekneden sadece.
Öldün çık bro, öldün. Tamam. Tamam çık çık çık. Abi bayağı vurdun vurdun. Tamam kabul ediyorum. Ölüyüp çıkayım mı? Bence sen ol.
Vay anasını be, adam satmış.
Beni piple mi öldüreceksin lan? Al lan.
Ya mesela Mehmet var ya gidiyor, tamam mı? O kadar para var. Buna bir şey vermiyor.
Dört savaşçı kalmış abi. Ee, sen al buradan.
Adamda yüz tane evleri var. yüz.
Evet arkadaşlar maalesef ölebilirim.
Bak toplasan Antalya'sını
Kötü oluyor. Arkadaşlar dayanamayacağım daha. Hazır arkadaşlar. Üçüncü olduk. En güzel son bir maç attım arkadaşlar. Bu son maçtı. Yedinci, yedi kupa aldık şöyle. Evet arkadaşlar. Bugünkü video bu kadardı. Ee, bir iki üç gün sonra yeniden sizinle birlikte olacağım. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Yorumları da arkadaşlar ee, diğer videoda çıkacak olacak mega kutuda hangi karakter çıkacak veya karakter çıkmayacak arkadaşlar. Siz yazarsanız sevinirim yorumlara. Arkadaşlar görüşürüz. Yarın ben bütün P E S görevlerini yapacağım abi. Şunu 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 arkadaşlar. Ee, sonra sonra arkadaşlar e, video açacağım ve mega kutu mega kutuyu aç, açacağım arkadaşlar. Ee, o yüzden o mega kutuyu açmamı istiyorsanız yorum yorumlara hangi karakter çıkacak hangi karakter çıkacağını veya hiçbir karakter çıkmayacağını e, ya da ve bir de e, kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, böyle yaparsanız mutlu olurum. Hem de sevinirim yani. İyi insanlar destekler, kötü insanlar desteklemez. Yani sizin kişiliğinizi bilmiyorum. Diğer videoda sizinle birlikte olacağım.